Merhaba arkadaşlar, ben Rojda Balcı. Burada bulunmamın nedeni Evde Kal Yerinde Kalma başlığı adı altında gerçekleştirdiğimiz sosyal sorumluluk projesidir. Ee, korona süresi zarfınca ben de kendime bir hobi edinmek istedim. O yüzden gidip kendime bir tane gitar aldım. Herhangi bir kursa gitmedim. Sadece YouTube'dan işte videolar izlemeye çalıştım. Öyle birkaç parça öğrendim. Ve bu öğrendiğim parçaları da size öğretmek istiyorum. Daha doğrusu amacım bu şekilde. Ee, umarım yardımcı olurum. Bugün sizinle üç tane parça çalacağız. İlki Candan Erçetin'in Elbette şarkısı. üç akordan oluşuyor ve bunlar oldukça basit akorlar. Ee, ilki La minör A M şeklinde gösterilir. Gitar üzerindeki şekli de şu şekildedir. İşaret parmağımız birinci perdenin beşinci teline, orta parmağımız ikinci perdenin üçüncü teline, yüzük parmağımız ise ikinci perdenin dördüncü teline denk gelir. Mi majör akoru da bütün parmaklarının bir tel üste kaydırılması anlamına geliyor. E şeklinde gösterilir. Re minör akoru da D M şeklinde gösterilir ve şu şekildedir. İşaret parmağımız birinci perdenin altıncı teline, orta parmağımız ikinci perdenin dördüncü teline, yüzük parmağımız ise üçüncü perdenin beşinci teline. Ee, şarkının ritmi de şu şekildedir. Ben genelde aşağı vurduğumda bir, yukarı vurduğumda iki diyorum. bir, bir, iki, bir, iki, bir, bir, iki, bir, iki, bir, bir, iki, bir, iki, bir. Ee, şimdi sizinle birlikte parça çalmaya çalışacağız. Siz de eşlik ederseniz daha kolay e, öğrenmiş olursunuz. Ve başlıyorum. Güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, en derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta söyleyin bana. En derin yaralar kapanıyorsa, en büyük acılar unutuluyorsa, neden korkulur hayatta söyleyin bana. Elbette bazen çiçek açıp bazen solacağım. Elbette daldan dala konup sonra uçacağım.
Elbette bazen hızlı dönüp bazen duracağım. Elbette bazen söylenip bazen susacağım. Ee, şimdiki parçamız da Nazan Öncel'in Gidelim Buralardan şarkısı. E, akorları yine bir önceki parçamızla aynı ama isterseniz yine de bir göstereyim. E, burada ben kelepçe kullandım çünkü bu tonda daha iyi söyleyebildiğimi düşünüyorum. Siz kullanırsınız ya da kullanmazsınız, o size kalmış. Ama dediğim gibi akorlar aynı. Yine de bir göstereceğim. E, A M akoru bu şekilde. E akoru bir tık üstte ve D M akoru bu şekilde. E, şimdi parçanın ritmini söyleyeceğim, göstereceğim. E, bunun ritmi birazcık zor ama birçok kez pratik yaparsanız eminim eliniz çok çabuk yine alışacak. bir, iki, iki, bir, iki, iki, bir, bir, iki, iki, bir, iki, iki, bir, bir, iki, iki, bir, iki, iki, bir. Bu şekilde. E, şimdi parçaya başlayacağım. Umarım yine beğenirsiniz. Söyleyin yarime baharı beklesin, söğüdün dalları bugün eğilmesin. Beni geçirmeye kardeşim gelmesin, annesinin bir tanesini kimseler üzmesin. Beni geçirmeye kardeşim gelmesin, annesinin bir tanesini kimseler üzmesin. Gidelim buralardan, dayanamıyorum. Ah, gidelim buralardan, unutamıyorum. Gidelim buralardan, dayanamıyorum. Ah, gidelim buralardan, unutamıyorum. Şimdi size üçüncü parçamız, daha doğrusu son parçamızı çalacağız. Bu parçada Ahmet Kaya'dan Kendine İyi Bak şarkısı olacak. Aynı akorlardan oluşuyor ama ben yine de size bir göstereyim. A M akoru, E akoru ve D M akoru. Ritmi de aynı şu şekilde. bir, bir, iki, iki, bir, iki, bir, bir, iki, iki, bir, iki, bir, bir, iki, iki, bir, iki, bir. Ee, şimdi parçayı hep birlikte eşlik edelim lütfen. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur ah. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.